Herkese merhaba arkadaşlar. Rollercoin'de Motogang Club etkinliğinin üçüncü mini etkinliği geldi. Şimdi ondan bahsedeceğiz. Hadi videomuza başlayalım. Öncelikle hep videonun sonunda söylüyordum. Şimdi söyleyeyim. Videoya bir beğeni bırakıp kanala da abone olursanız sevinirim. Ayrıca kafanıza takılan bir şey varsa da videonun açıklamalar kısmından Discord ve Telegram sunucularımıza da gelip bunları sorabilirsiniz. Fikir alışverişinde bulunabiliriz buralarda. Sizleri de bekliyorum. Rollercoin'i hiç bilmeyenler için kanalımızda birçok video mevcut. En son iki üç gün önce bir detaylıca Rollercoin anlatan bir video da paylaşmıştım. Bunu şu anda kartlardan görebilirsiniz. Şimdi hemen biz etkinliğimizden bahsedelim. Yine bir mini etkinlik. Hemen şöyle bir bakalım ve yine aynı şekilde üç tane puan veren sistemimiz var. Birincisi yine oyunlardan beş yüz puan alıyoruz. Her oyunların zorluk seviyelerinden. Markette her bir R L T'lik harcamamız bize bin puan verecek. Bu arada bu marketten kasıt, bu bin puanı veren market, buradaki store bölümündeki marketten bahsediyoruz. Marketplace'te ise her bir R L T'lik harcamanız dört yüz puan veriyor. Bu da oyuncular arası alışverişin yapıldığı Marketplace'ten bahsediyor. Etkinliğimiz yedi gün sürecek. Şu anda altı gün yirmi iki saat kalmış durumda. Ve hiç bilmeyenler için de şu çarpan kısmında kısaca bir anlatayım hemen. Çarpan, her elinizdeki coin'i R L T'ye çevirdiğiniz zaman size her on R L T'lik dönüştürmede size bir x çarpan artırıyor ve bu çarpan bir saat sürüyor. Çarpanın son birkaç dakikası kaldığında bir R L T daha dönüştürürseniz o süre bir saat daha ileri gitmiş oluyor. Bu şekilde eğer çarpan satın almak istiyorsanız, yatırım yapmak istiyorsanız bu şekilde bu çarpanın süresini uzatabilirsiniz. Süre bitmeden hemen bir R L T bile çevirseniz süreniz bir saat daha ötelenmiş olacak. Bu şekilde de buradaki puanlardan da eğer iki x yaparsanız işte oyunlar beş yüz değil de bin puan verecek. Bu şekilde hesaplayabilirsiniz. En fazla on x yapılıyor. Yani bu da doksan R L T'lik bir dönüştürme demek. Şu anda bakalım hemen bir dönüştürmelerde hangilerinde bir bonus var. Bu bonuslar bazen değişebiliyor çünkü. Şu anda Ethereum, Dogecoin, Matic ve Solana'da yüzde yirmi beşlik bir dönüştürme fazlalığı var diyelim. Bir ödül var bu dönüştürmelerde. Yani Ethereum, Dogecoin, Matic ve Solana dönüştürürken sizler yüzde yirmi beş daha fazla R L T almış olacaksınız. Yatırımlarınızı buradaki şeylere bakarak yaparsanız da sizin için daha iyi olur. Şimdi hemen bir ödül listesine de bir bakalım. Ödül listemiz bu şekilde. Yine aynı şekilde başlarda küçük madenciler, küçük ödüller var. Ancak gittikçe de değişiyor. Burada üçüncü sembolümüz artık bizimle birlikte olacak. Ve bu da on üçüncü ödül, on sekizinci ödül ve yirmi üçüncü ödülde bu sembolü alacağız. Bundan sonra bir tane daha mini olacak ve orada da hem bu sembolden, funk sembolden, hem yıldız sembolünden hem de power sembolünden olacak. Onları da artık birer tane mi verir veya ikişer tane mi verir? O konuda herhangi bir bilgi yok. Bir tane daha bu şekilde mini gelecek ve onun içinde hepsinden de olacak. En sonunda da altı yüz yedi T H'lık ve yüzde bir buçuk bonusluk bir miner'ımız var. yirmi dörtte de yine yüz T H bir buçuk bonusluk bir miner var. Ve ödüllerimiz de bu şekilde. Mini etkinliğimiz bu şekildeydi. Ayrıca Shiba ve Pepe yatırma, e, yarışması hala devam ediyor. Bununla ilgili de yine kanalımızda bir video mevcut. Oradan da bu konuya bakabilirsiniz. Bir, orada da bir ödül var çünkü. Sizler de elinizdeki Pepe ve Shiba'ları yatırım yaparak buradaki yarışmada ilerleyebilirsiniz. Videomuz bu şekildeydi. Gelmişken kanala abone olup bir de beğeni bırakırsanız sevinirim. Hoşça kalın.